Herkese merhaba, ben Sevim. Berlin'de başlattığım bu seride on gün boyunca her gün yepyeni bir özel bir G P T oluşturacağım ve yapay zekayı gerçek hayatta nasıl kullanabileceğimizi uygulama olarak göstereceğim. Bugün sizlere tanıtacağım G P T Presentation Strategies, yani bir sunumumuzu yaparken etkili bir giriş cümlesi bulmak, sunumun yapısını doğru kurgulamak ve izleyiciyi baştan sona etkilemek istiyorsanız bu G P T tam size göre. Bu seriyi takip ederek siz de kendi özel G P T'nizi nasıl geliştireceğinizi, ChatGPT profesyoneller gibi nasıl kullanabileceğinizi öğreneceksiniz. Hangi alanlarda ve nasıl uygulanabileceğini kendi hayatınızda ve işinize nasıl entegre edebileceğinizi adım adım göstereceğim.
Öncelikle ChatGPT'ye gidiyoruz ve G P T'lere ulaşıyoruz sol taraftan. Create dediğimizde bize oluşturacağımız özel G P T için alan açılacak. Create kısmındaki oluşturacağımız G P T'yi hangi dilde oluşmasını istiyorsak o dilde tanım, tanıtıyoruz. Bize Türkçe cevap vermesini istiyorsak Türkçe soruyoruz. İngilizce sorması, cevap vermesini istiyorsak İngilizce soruyoruz. Şimdi ben burada Türkçe İngilizce olmasını istediğim için İngilizce olarak giriş yapıyorum. Çünkü daha çok sunumları İngilizce hazırlıyorum. Burada benim, e, ChatGPT'ye verdiğim komutlar, sen uzman bir sunucu, sunum yapan bir kişisin ve bana sunumlarımı düzgün bir, e, sunum yapabileceğim şekle ver, ben sana bir konu vereceğim, sen bana sunum yapacağım bir şekle sokacaksın diye, e, tanımını, yapacağı işin tanımını yapıyorum. Burada create kısmında genel bir tanım yazıyorum. Aklımdaki ve planımdaki neyse. Daha sonra aslında bütün konfigürasyonları kendi kendine yapacak. Ve configure kısmına gittiğimizde şimdi burada benim için bir prof-, profil fotoğrafı da oluşturuyor. Hazır olduğunda aslında G P T'miz hazır ama biz gerekli detaylar varsa bunları konfigür etmemiz gerekiyor. Ayarları yapmamız gerekiyor. İsmini değiştirmek istersek ismini değiştiriyoruz. Tanımını değiştirmemiz gerekirse bu kısmını buradan da dosya eklemek istersek dosyalarımızı ekliyoruz. Bu sunumla ilgili bizim kaynaklarımız varsa bu dosyaları buradan ekliyoruz. Yoksa dosya yoksa da dosya eklemeyeceksek de olur. Ben burada kullanmak istediğim bazı eğitim aldığım Bir kursun, bir eğitimin dosyalarını kullanmak, oradaki konu bazında bana sunum hazırlam-, hazırlamasını istiyorum ve o yüzden bu, buraları ekliyorum. Web'de arama yapmasını istiyorsak koyuyoruz. Canvas oluşturmasını istemiyorsak bu, bu durumda istemiyorum bir canvas olmasını ve resim oluşturmasını da istemeyeceğim. O yüzden bunları, bu kısımlarını kapatıyorum. Burada örnek sorular kısmını, Conversation Starters kısmını değiştirebilirsiniz. Var olanlar kalabilir. Sadece nasıl soru soracağımızı göstermek içindir. Ve Instructions kısmında değişiklik yoksa bu G P T'yi oluştur diyoruz ve oluşturacağız. Model kısmında hangi modeli kullanmak istediğimizi, bunun hangi modelde çalıştırmasını istediğimizi seçeceğiz. Burada hesabın ChatGPT'nin Pro olması gerekiyor oluşturabilmek için G P T'leri. Ama özel G P T'leri kullanmak için Pro olmamız gerekmiyor. Sadece model seçimi en alt modele geri dönmüş olacak. Buradaki seçimin bir önemi olmayacak ama önemli olan G P T'mizi hala kullanıyor olabilmemiz. Kaydediyoruz. Kaydettiğimizde biz bunu e, alanını paylaşmak istemiyor, istiyor muyuz? Public mi olacak, public olmayacak mı kısmını seçiyoruz. Ben bunu public açtım. Sadece bireysel de açabilirsiniz. Bu durumda başkası kullanamayacak. Sadece siz kullanabileceksiniz. Ve bir örnek soru yapıyoruz. Ve sonucu görmek için buraya bir örnek soru soruyorum. Amazon Bedrock'ta R A G için bana hook stratejileri söyle diyorum. Ve bana bir tane örnek veriyor. Burada da ikinci örnek. Bir örnek daha. Daha sonra bana bir sonraki adım.
Yapay zekayı daha iyi öğrenmek, pratik örneklerle kendimizi geliştirmek ve yapay zeka eğitimlerimizden faydalanmak için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Serinin devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın bambaşka bir konuda yeni bir özel G P T ile burada olacağım. Görüşmek üzere.